Hey, bunu tanıyorum. Bunun adı neydi?
Bal.
Bal.
Bal bal.
Bal, ne haber bal?
Ordu'nun balı bu.
Ha.
Herkes tanıyor, herkes.
Bunu ne?
Güneş.
Güneş.
Bunu Çınar yeni Güneş taktı adını. Ben tanımıyorum bunu.
Bak.
Yeni değil, yeni değil.
Bu da bizi ada fırının orada gördü. Ben süt gelmişti. Süt almaya gittim.
Bu sen ne bu? Bu elinde o ne?
Ben şimdi şeye gidiyorum.
O ne?
Deniz kenarında. Abi köpeğe basacağım. Bir şey olmaz.
Ha.
Taş aralarında kediler var. Kedi yavruları.
Bir nerede?
Şeyde eski Ayşe var ya.
Ha.
Ayşe'nin olduğu yerde iki tane kedi yavrusu var. 2 aylık falan. Ama taş arasında dün gece uyumadım biliyor musun? Yağmur çok yağdı. Acaba dedim nereye sığındılar? Dalgada vurup vurup aşıyor.
Bir dakika.
Karaya çıkmış dalga vurduğu zaman.
Ha, şey, deniz kıyısında o taş dolguların olduğu yerde.
Ha ha. Hiç uyumadım. Bunlar dedim hep ıslanmıştır gece dedim. Ne oldu yavrularım? Akşam götürdüm sosis verdim onlara. Yani ben bunları aşağı yukarı 2 aydan beri bakıyorum.
Vallahi.
Ha, bakıyorum şimdi.
O ne elindeki?
Bu kedi maması.
Kim verdi onu sana?
Ben aldım kedi maması. Ondan sonra
Sen desene kediye sermayeyi yüklüyorsun hep Naime Hanım.
ya şimdi ben çalışıyorum. Çalıştığım yer kalsın.
Önemli değil ha.
Diyor ki bana Naime Hanım sizi diyor ben diyor kedi baktığınızı diyor hayvan sevdiğinizi öğrendim diyor. Şimdi diyor bizden çalıştığım paraları alıp bunlara mı yedireceğim? Tabii ki onlara yedireceğim. Tabii ki onlara yedireceğim.
Ne güzel. Ha.
Çünkü ben bu yaşıma gelmişim. Benim evim yok, barkım yok, şunum yok, bunum yok.
Askerler.
Evet.
Kirada oturuyorum. Çok şükür. Herkes gibi de geçinip gidiyorum.
İleri yürü.
Evet.
Çalışmakla şunu söyleyeceğim. Belki içimden haca gitmek geliyor. Gidemiyorum. Burada yapıyorum hayırlarımı.
Bu da hac gibi.
Hayırlarımı burada yapıyorum.
Baksanıza hemen iki tane Naime Hanım'ın peşinde.
Bak
Çınar zaten bildiğimiz Çınar.
bunun sahibi var ama bu benimle geziyor. Sahibi şurada. Bunu yeni bulduk. Bak kanı yapışmış, içine geçmiş kanı.
He.
Ben bunun adını...
Şimdi
Sen şimdi bunların annesisin Naime Hanım.
vallahi bakabildiğim kadar bakıyorum yani.
Ben de
Anladım.
Artık insanlar
abisiyim.
Evet Çınar abi.
ne diyor, ne yorumluyor anlayamıyorum. Al kesin.
Peki köpekler saldırıyor diyorlar insanlara.
Vallahi bak şimdi şunu biz yeni gördük.
Evet.
Çınar da burada. Bize saldırmıyor. Hiçbir hayvan bize saldırdığını ben görmedim.
Ben bir tane köpeğin adını...
Hmm.
Niye saldırıyor beyefendi, ben söyleyeyim.
Ben bir tane köpeğin adını mesela köpük taktım.
Çınar'cığım dur. Çınar hep isim taktı onlara.
Hı.
Ha böyle çağırıyorum, üstüme üstüme atlıyor, üstüme üstüme.
Vay Çınar, hey gidi.
Çınar'ın hepsine isim taktı. Şunu söyleyeceğim bak. Bunlar niye saldırıyor?
Çınar isim baba. Niye saldırıyor?
Bunlara sen şimdi kötü davranırsan bunlar bak şimdi korkan insanı bile bilir derler.
Hı.
Senin başından duman çıkıyormuş. Bu senin korktuğunu anlıyormuş. Bunlar her şeyi bilen insan.
Çocuk.
İnsan derken hayvan da demek istemiyorum.
Korkmayacağız yani. Evet.
Bunlar hissediyor. Seveni sevmeyeni. Gıcık kapanı kapmayanı. Bana hiçbiri halt demedi.
Evet.
Hep buradayım, hep bu caddedeyim.
Bana da.
Evet.
Bana da.
Hatta Şuralarda esnaflık yaptığımız zamanlar oldu.
Tabii zamanında.
Hepsi yanımızda yatıp kalkıyordu oralar.
Babaanne omuzlarından köpeği.
Kime? Birini mi ısırmış?
Babaanne. Babaanne.
Bugün sabah birini ısırmış da bugün sabah birini ısırmış da Ordu medyasının bir bölümü.
Ama sen azıcık bir konuş. Ha? Bak ne yapıyorlar biliyor musun beyefendi? Şu şurada yatak ana. Hey! Ha! Hayvanlara. Tekmik sallıyorlar.
He,
Gözümle gördüm ya. Bu sefer bu hayvan da kendini savunacak.
anladım.
Sen bir insana şimdi hücum etsen, dövmeye kalksan o insan kendini savunmayacak mı? E bu da kendini savunuyor.
Evet.
Hem bir de bunların aşısı var. Bunun sahibi şurada. Nevzat Bey. Bunun şey Nevzat diyorum. Neydi adamın ismi? Çınar neydi bunun ismi? Sahibinin ismi? Halis Bey. Bu halıcının.
He,
Dediğim gibi bunlar kolay kolay saldırmaz.
anladım.
Kesinlikle. Sürüsüyle geziyorlar ya aralarından geçiyorlar.
O zaman evet. Naime Hanım elinde çocuklarına paketi almış.
O kadar. Evet.
Kaç para peki onun şeyi almaya kalksam?
Bunun parası önemli değil. 19 bilmem kaç. Hiç önemli değil.
Önemli olmaz olur mu ya?
Yani ama bak bunu 6'ya 7'ye veriyorlardı.
Yine bravo size.
Bunu da pahalandırdılar. Niye biliyor musun?
He,
Hayvanseverler çoğaldıkça mamaları da aldı başını götürüyor. Ben de diyorum bir paket sigara kaç lira?
anladım. Evet.
En azı 16-17 lira, içmiyorum ama kullanmıyorum ben.
Tamam.
20 lira veriyorsun da bu hayvana 5 liralık döner alıp önüne koysan ne olur?
Al, önümüzdeki günlerde Altınordu Belediyesi hayvan hastanesi yapıyormuş. Haberin var mı?
İnşallah, inşallah. Duydum, öyle bir duyum geldi.
Evet, Aşkın Tören öyle söylüyor.
İnşallah.
Diyor ki hayvan hastanesi kuracağız diyor.
Allah razı olsun hepsinden.
Yani çalışıyoruz diyor.
Yapar, yapar. Aşkın Bey seviyor, ben biliyorum. Çünkü mama dağıttırdı bunlara o koronada ilk başlarda.
He. Size de dağıttırıyor mu? He.
Yani köşe başlarında koyuyorum herhalde. Belediyenin koyduğu bir mama.
Evet.
Ki sevdiklerini de anlayabildim yani onların da.
Peki.
Yani herkes
Naime Hanım şimdi iki çocuk beslemek için Ay Işığı, evet.
iki tane yavru, bunu da evden atmışlar.
Ay Işığı Otoparkı'nın oraya gidecek, emek verecek, onları çağıracak, edecek ve yedirecek.
Mecburum. Mecburum. Bak dün de gittim o yağmurda yağışta.
Tamam.
Her gün gidiyorum. Çünkü bir sabah bir akşam gidiyorum ama şimdi bugün biraz işlerim vardı.
Ama biraz da köpeklere tembih edin, saldırmasınlar.
Ha şunu diyeceğim bak. Bu bal var ya. Bal bir hafta önce annesiyle birlikte güneşleyen yavru şurada güzel ordunun arkasında haş aldı ağzına yavruyu, geldi burada bütün güne yuttu.
Anladım. O zaman dikkat etmesi lazım. Evet. Bunları hop bal dikkat et bal.
Üstüne de su içti. Ha buna da çiğ et yedirmiş. Kasabın biri gitti, tembih ettim bir daha vermeyecek.
Ha, çiğ et yememesi lazım.
Neyse öyle işte.
Peki Naime Hanım görüşürüz.
Siz de seviyorsunuz hayvanları.
Görüşürüz Çınar.
Köpekleri seviyor musun?
Çınar hepsine isim koyduk. Hepsine isim.
Kedileri? Canlıları seviyor musun? Peki hadi sana kolay gelsin.
Biz seviyoruz. Bak o hamam böceği var ya.
He.
Ters dönüyor da kalkamıyor. Sırtının üstüne düşüyor.
Evet.
Yemin olsun onu ben düzeltiyorum, kaldırıyorum. Götürüyorum bir yere bırakıyorum. Öldürmem. Onların canını ben vermedim ki. Ben karınca yarattım mı?
Evet. Yok.
Veya bir sinek yarattım mı?
Hayır.
Hepsini Allah yarattı.
Tamam.
Tek seni beni getirmedi dünyaya bu yaratan Allah.
Peki.
Hadi iyi akşamlar.
Çınar söyle.
Ben korkuyorum ama öldürmüyorum.
Aferin lan Çınar. Seni tebrik ederim.
Babaanneme söylüyorum.
Hı hı. Hadi görüşürüz.
Bu da
Hoşça kal.